17 Eylül Salı günü saat 12 civarında şu an okulların açılması gerekirken şu an kapılarımız kapalı. Öğretmenlerimiz yok. Öğrencilerimiz de evdeler. Hani kapıların tamamı kapalı. Bakabilirsiniz. Arkadaşım içeriği de göstersin. İçeride öğrencilerimiz yok. Öğretmenimiz yok. Tarih. Tekrar şöyle bir göstereyim içeriği. Saat 12 civarıdır. Okulların kapıların açık olması gerekirken öğrencilerimiz ders görmüyor. Şu anda öğretmen olmadığından dolayı kapalıdır okullarımız.